Arkadaşlar merhaba. Kendine Yap kanalımızdan hepinize iyi günler diliyorum. Bugün sizlere şöyle taze asma yaprağından biliyorsunuz sarma veya dolma yapıyoruz. Bunun tazesinden bunu yaptığımız halde bir de salamurası var arkadaşlar. Bu taze asma yaprağının salamurası nasıl yapılır? Bugün sizlere bunu anlatmaya çalışacağım. Bu taze asma yapraklarımızı şöyle sapları bir noktaya gelecek şekilde şu şekilde diziyoruz. Şurada da örneğini size göstermek için bu şekilde çıkarttım. Hepsini bu şekilde dizdikten sonra şöyle yapacağımız asma yaprağına göre mesela 1 kilo yaprağımız varsa bir ufak tepside de olabilir. Böyle büyük tepside 2-3 kilo yapıyorsanız büyük tepside veyahut daha fazla ağırlıkta yapıyorsanız daha büyük bir tepside de olabilir veya leğende de olabilir. Bu şekilde yapraklarımızı şu şekilde dizip bu şekilde koyduğumuz yeşil yapraklarımızın üzerine 70 derece falan sıcaklıkta bir sıcak su döküyoruz ve yapraklarımızı pastörize etmiş oluyoruz arkadaşlar. Yani nasıl çiğ sütü pastörize ettiğinizde uzun süre dayanıyorsa bunu da sıcak suyla şu şekilde pastörize hale getiriyoruz. Bu hale getirdiğimiz yapraklarımızı şu şekilde alıyoruz elimize. Şu sapları şöyle arkasına gelip yaprağın içi içte kalıyor. Yaprağın dış kısmına geliyor saplar. Ve bu sapımıza şöyle sapın olduğu yer arkadaşlar bir tutam tuz koyuyoruz. Bunu şu şekilde bir sağdan bir de soldan şu şekilde sarıyoruz. Ve şöyle şurada örneğe görüldüğü gibi ben bunu örnek olsun diye göstermek için yapıyorum. Şu şekilde arkadaşlar sıkı sıkı pastörize yani salamura yapacağımız kabımızın içerisine yerleştiriyoruz. Bu işlemi buradaki bütün yapraklarımızı aynı şekilde yapıp şu şekilde yine tuz koyup saplarını iç kısmı alıp bir sağdan bir soldan şu şekilde sararak arkadaşlar şuradaki pastörize yapacağımız, salamura yapacağımız kabımızın içerisine şu şekilde yerleştiriyoruz. Bunu bu şekilde şurada görüldüğü üzere ağzına kadar doldurduğumuzda, şu şekilde doldurduğumuzda arkadaşlar bu yaptığımız işlemin haricinde boynuna kadar tekrar su dolduruyoruz ve içerisine şu su bardağıyla 2 su bardağı tuz daha ilave ediyoruz. Böylelikle Asma yapraklarımızı tuzla salamura yapmış oluyoruz. Bu bir yıl hatta 2 yıl gidebiliyor arkadaşlar. Lazım olduğunda ağzını açıyoruz. İstediğimiz miktar kadar arıyoruz. Çok tuzlu olmasın diyenler bir miktar suya ıslıyorlar. Isladıktan sonra tuzu gidiyor ve sarmamızı yapıyoruz. Evet. Yaprak salamurası nasıl yapılır konusunda anlatacaklarım Kendine Yap kanalından bu kadar. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.